Herkese selamlar, sevgiler. Eğer bu videoyu izliyorsan eminim ki Ramazan ayında nasıl çalışacağına daha karar vermemişsindir. Ama çalışmaya da o kadar heveslisindir ve bizimle beraber çalışmaya hazırsındır. Şimdi hemen bizimle nasıl çalışabileceğini anlatacağım. Intro gelsin. Öncelikle çok kısa bir video olacağını söyleyeyim çünkü sizin vaktinizi çok boşa harcamayı istemiyorum. Zaten sorularınız için yayınlara gelip bana bizzat sorabilirsiniz. Her gün sizlerle birlikte iki parça şeklinde canlı yayınlar yapacağım. Birinci partimiz 13-18 arasında, ikinci partimiz ise 20 ile gece 3-4 artık nereye kadar gidebiliyorsak iki partlık bir yayın yapacağım. Her gün benimle birlikte 10 saat boyunca ders çalışacaksınız. Bazen yeri gelecek bu 12'ye kadar yükselecek, 14-15 bile olacak. Yapmışlığımız var. İsterseniz kanala girip bakabilirsiniz. Tapu gibi orada, yani kapı gibi orada bekliyor bizim yapmış olduğumuz <laughs> canlı yayınlar. Baya bu sene yaklaşık 200 gündür mola vermeden canlı yayınlar yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim açıkçası. Şimdi ilk defa karşılaşmış olabilirsiniz. Canlı yayınlarda ne yapıyorum? Ben canlı yayınlarda kendi işlerimi hallediyorum. Ben fizik okuyorum ve fizik çalışıyorum canlı yayınlarda. Ama aynı zamanda sizlere destek olmak adına canlı yayınlarla birlikte sizlerle beraber ders çalışıyorum. Hem beni de çok geliştirir hem de gerçekten çok güzel yollar kat ediyoruz beraber. Şimdi hem motive olabilmeniz için hem de ben de çok daha motive olabileyim diye sizler için güzel bir PDF hazırladım. Aslında tasarımcısı ben değilim, Özge, ama ben hazırladım diyeyim. Özgeciğim kondum, kusura bakma. PDF'imize gelecek olursak arkadaşlar, ilk önce önümüzde birinci sayfamızda Ramazan ayının genel bir çerçevesi, genel bir programı planı duruyor. Siz buralara her zamanki gibi normal kaç saat çalıştığınızı, neler yaptığınızı yazabilirsiniz. Tabii ki de bunu tamamen free olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama benim önerim olarak bir kitap bitirmek istiyorsunuzdur, bir kampı bitirmek istiyorsunuzdur. Her gün 3 video izle, 4 video izle, şunu izle, bunu yap diye gibi gibi genel planı buraya yazabilirsiniz ve onları çentikler atabilirsiniz. Hemen ikinci sayfaya gelelim. Alışkanlık takibi ne işe yarar diye soracak olursanız eğer, alışkanlık takibi adı üstünde bir alışkanlık kazandırmak istiyor. Sizi 10 saatlere çıkaracak, sizi 12 saatlere çıkaracak bir çalışmayı vaat ediyor sizlere. İlk önce burada yuvarlaklarımız var. Bunlar aslında bizim için zinciri kırma metodundan geliyor. Zinciri kırma metodu tamamen yayınlar için geçerli. Her yayına katıldığınızda burada çentikler atarak, orayı boyayarak, orayı çarpılar atarak artık istediğiniz şekli şemali verebilirsiniz. Kedi resmi bile koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Yayınlarla birlikte bizimle kaç saat çalıştığını da buralara not edebilirsiniz. 8 saat çalıştım, 3 saat, 4 saat, 5 saat, 10 saat, 12 saat, 15 saat çalıştım gibi gibi yazabilirsin. Sayfanın altına gelecek olursak bitirmek istediklerim ve bu ayın hedefleri var. Bitirmek istedikleriniz genel olarak bu ay içerisinde olmayan gelecek ay şu şu hepsini not edebilirsiniz. Tamam, böyle AYT matematik bitecek, fizik bitecek, kimya bitecek gibi gibi genel şeyleri yazabilirsiniz. Ama bu ayın hedefleri bizim için çok önemli. Artık bu ayın hedefi bu ay bitecek şeyleri yazıyoruz. Eğer ben olsaydım kimyam daha duruyor. Ben kimyayı yazardım oraya. Her gün alışkanlık olarak 3 saat kimya çalışırdım. Böyle düzenli bir PDF Düzenli bir program işlerdim ve onu bitirirdim kökten. Şimdi diğer sayfamıza bakalım. Diğer sayfalarımız hepsi aynı artık. Tüm sayfalarımızda böyle günleri görebilirsiniz. Burada ne diyor? Bize diyor ki 1 Mart'ta ne yapacaksın? Yani genel bunu çıktı alıyorsun. 1 Mart'ta ne yapacağını yazıyorsun. Buralara not ediyorsun. Ben şu saatte bunu yaptım, bunu yaptım, şunu yapacağım. Paragraf çözeceğim, problem çözeceğim, deneme çözeceğim, bunu yapacağım, şunu yapacağım gibi gibi programınızı oluşturuyorsunuz. Tamamen bu da size free olarak verilen bir şey. Sizler de süre takibi yapabilmeniz için burada küçük kutucuklarımız var. Kaç saat bizimle çalıştığını ya da kaç saat kendin çalıştığını buraya yazabilirsiniz. Ama ben size şunu diyorum. Yayınlarla birlikte çalıştığımız zaman kesinlikle bir düzen olur. Sen kendin başa tabii çalışıyorsan belki devam da edebilirsin ama yayınlara her zaman davetlisiniz. Böyle programımız bu şekildeydi. Eğer benimle birlikte 10 saat her gün çalışırsan 30 günde bu 300 saat demek. Kaba taslak bir hesaplamalar yapmak istedim. Böyle ben yayın videodan önce biraz araştırmalar falan yaptım. Girdim değerli hocalarımızın videolarına. Oynatma listelerine daha doğrusu. Oynatma listelerinin video sayısı, ne bileyim video uzunluğuna baktım. Orada değerlendirdim. Topladım hepsini üşenmeden. Hiç gerçekten üşenmedim yani şu an birkaç hocamızın kaç saatlik videoları olduğunu tamamen biliyorum. Bazı hocalarımızın videoları yaklaşık 70 saatte biterken bir dersi tamamen 70 saatte bitirirken soru çözümleri her şey dahil. Bazı hocalarımız ise 30 saat 40 saatte kadar da bitirmiş. Biz bunu ortalama 70 saat diyebiliriz. En yükseğini veririm. Hatta 80 diyelim ya, ne olacak? 80 diyorum. Şimdi 80 saatlik eğer videon varsa sen ne yapıyorsun? Her gün onu yaklaşık 5 saat, 3 saat izleyerek bitirmeye çalışacaksın. Aynı şekilde 3-4 saatte soru çözmeye çalışacaksın. Tabii günlük 10 saat mi oluyor? Hayır. 3 günde bir bunu tekrar ya da 3 güne böl bunu. Tamamen program yapma sana bağlı bir şey. Ben sana bunu yap, şunu yap demeyeceğim. Sadece yapılabileceğini söylüyorum sana. 80 saatlik videoyu sen 120 saatte izlediğini düşünelim. Biz yayınlarla birlikte zaten 300 saat çalışacağımızı söyledik. Yani sen 120 saatte videoyu hatta ders komple bitiriyorsan eğer 120 saatte ne bileyim fizik bitiyor. 120 saatte kimya bitirdim gibisinden Ramazan ayı boyunca tamamen sıfırdan başlayarak iki tane ana dersi bitirebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok muazzam bir şey. Bundan dolayı sizlerden artık vitesi böyle 5'e 4'e falan takmak değil. Artık o vitesi Hızlı ve Öfkeli'deki gibi böyle kıracaksınız. O vitesi kırıp başlayacaksınız bir an önce. Çünkü ilk adımımız başlamak. Ben de sizlerin başlaması için böyle bir video yaptım. Eğer bu videodaysan belki şanslısındır. Belki de hep izliyorsundur bu videodasındır ama ben çok şanslı olduğumu biliyorum zaten. Yani lafın kısası arkadaşlar, beraber her gün 10 saat boyunca çalışacağız. Saatlerimiz 13 ile 18 arasında olacak. İkinci partisi 20 ile saat 3-4 artık 5'e kadar artık 6'ya kadar bile bazen kalacağız yani. Böyle manyakız yani biz. O gün yaptık, bir deneme yaptık böyle oruçtan önce biraz deniyoruz falan. Saat 3'te 80-90 kişi böyle hazırda bekliyor orada. Böyle <laughs> chatleşemiyor bile artık, o kadar yorgun ama bekliyor. Sizlerden de böyle bir irade bekliyorum çünkü bu sınavı biz kazanmalıyız. Kazanmalıyız ve kazanmalıyız lütfen. Bir de sizleri yorumları bekliyorum. Yorumlarda bu ayki hedeflerinizi yazmanı istiyorum ve bizimle birlikte ne kadar kaç saat çalışacağını yazmanı istiyorum. Bir ay sonra dönüp ben bunları başardım demeni istiyorum. Aynı zamanda yorumları okuyarak hem motive olabilirsin hem de seninle birlikte çalışacak kişileri sınıf listemizdekileri ve canlı yayında bizimle çalışan herkesi orada tanımış olursun. Tarçın, bu ay çok güzel çalışacağına söz veriyor musun?
Seni de yorumlarda görmek istiyorum. Hemen yorumlara. Aynı zamanda yayınlara eğer gelirseniz önünüze çok farklı şeyler çıkacaktır. Mesela ne olabilir? Sınıf listesi kavramı, ne bileyim Meet nedir, o bu şu nedir? Onun için de ekstra bir video yapmıştım zaten yayınlara gelenler için. Onun da linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Kartlarda herhangi bir yerde bulabilirsiniz. Kalbimde de bulabilirsiniz yani. Şu anlık burada görebilirsiniz yani. Burada <laughs> görebilirsiniz yani. O zaman yayınlarda görüşürüz diyorum. Bu videoyu eğer beğendiysen, eğer sana faydalı olduysa, eğer seni motive ettiyse abone olmanı bir de like atmanı istiyorum. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğin için. Yayınlarda görüşmek üzere. Muhtemelen şu an yayındayızdır zaten. Bu videodan <laughs> geldiğini bildir. Biz de daha motive olalım. Yeni videolarda ve yeni çalışmalarda görüşürüz. O7. Bu arada yayıkçı olup da yorum yazmıyorsan sen artık yayıkçı değilsin. Sen cacıkçısın. Bay bay.